Arkadaşlar, bir gün sizlerle Brawl Stars oynayacağız.
Yanımda ben varım.
Hemen arkadaşlar, arkadaşım toprağa çağırıyorum. Arkadaşım değil de o benim kardeşim. Kardeşim El Primo'm tırı.
Abi dur, geliyor.
Arkadaşlar, neyle oynasak
Ben oyundan çıktım mı?
El Primo olacağız arkadaşlar. Toprak çıktığı için tek oynayacağız.
Hayır, ben geleceğim.
Tamam. Arkadaşlar şaka yapmıştım. Tek oynamayacağım tabii. Topraksız ben tek oynar mıyım?
Oturayım.
Çok güzel ses çıktı değil mi arkadaşlar?
Evet. Bay bay dedi.
Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ne olur bir 8 abone olayım be.
Abone.
Boombox Guru. Boombox bir. Arkadaşlar bir tane adam aldı. Kardeşim şunun sesini sıfırla. Arkadaşlar fırladım bildiğin. Sesi sıfır aldım arkadaşlar.
Kaç?
Arkadaşlar özür dilerim. Bir an beni duyamayacağını sandım. Ne alalım arkadaşlar?
Bombacı.
Güzel bir şey. Kardeşim bombacı ne ya? Başla. Ez dur. Çık benden. Arkadaşlar. Kardeşim. Sıfırla. Arkadaşlar dostluk maçı açmak istiyorum. Al kardeşim isteğimi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Paylaşın, onlara da söyleyin. Abone olsunlar, beğensinler.
De arkadaşlarına söylesinler.
Onu dedim.
Adamaya abone oluyor diye.
Hı. Tamam kardeşim.
Okey.
Girdik arkadaşlar. Dostluk maçı. İkili girmiş pardon. Arkadaşlar direkt öldüm.
Sen bulmuyorsun abi.
Kardeşim benim takım arkadaşlarımı öldürebilirler.
Lan öldü. Kankam geldi. Bir yandan kankam geldi.
Arkadaşlar çok iyi bir zafer alacağız herhalde. Botlarla. Sen öldün mü?
Öldüm.
Tamam arkadaşlar, kardeşim.
Ben koltuğu takip ettim.
Boombox bro.
Ben koltuktayım şu anda.
Arkadaşlar.
Alışın alırsın. Ama arkadaşı öldü. Almadı. Alamadı.
Koşun koşun kanka koş.
Alamadılar. Hayır alamadılar. Alamadınız abi.
Arkadaşlar öldük ya.
Alamadınız.
İnternet.
Çok çok.
Arkadaşlar yine üzüntüyle geri dönüyoruz.
Abi sıkıntı yok.
Tamam. Üzüntüyle geri dönüyoruz.
Abi şuradakiler sen misin? Ana.
Bak benim bak. Sıkma.
Ne haber? Ne haber?
Sıkma. Sıkma.
Arkadaşını öldürsene. Niye sıkıyor? Arkadaşım var ki. Abi arkadaşım var ki. Ne yapacağım? Arkadaşım var arkadaşım. Şimdi sen böyle. Ölse bile geldim.
Ananı.
Taka taka taka.
Kardeşim yapma.
Sen beni öldürdün, ben de seni öldürürüm böyle.
Ya öldük. Kardeşim öldürsen kendini.
<laughs> Öldüm ya.
Sağ ol. Arkadaşlar orada nasıl oldu da öldüm ben ya. Arkadaşım nasıl oldu ya? Frank bir de arkadaşım.
Evet öldüm Frank'la da.
Frank'ı kim öldürdü bilmiyorum da.
Ben öldüm.
Arkadaşı öldüğü için çok sevinmiştim. Ölmemiş.
Lan ben senin gibi buldun. Oha! Adam
Toprak benim abicim, sıkma. Ya Toprak ne yapıyor?
sen bana sıkıyordun. Sen de bana sıkıyordun.
Ah öldür ya kendini.
Tam öldürüyorum. Öldür beni Leon. Çıkacağım sana.
Ne oluyor, onu da aldı la.
Alırım tabii Leon'u.
Arkadaşlar canavar çıktı kardeşim.
<laughs>
Ne gülüyorsun ya?
Yine de öldüm ben.
Arkadaşlar yeni karakter geliyor. 2 gün 10 saat 14 saat sonra.
Ben de.
Hemen deneyelim.
Ben de biliyorum.
Şöyle atıyor, deneyelim şu yeni karakteri. Ben denedim, size de göstereceğim. Böyle sıkıyor.
Bunu biliyoruz. Bu attığını biliyoruz ama bunu bilmiyorum ben.
Özel gücünü doldurmak için sıkıyorum. Özel gücü de şu. Şu robotu.
Sıkıştırma özelliği.
<laughs> Şu robotu atalım.
Adamı sıkıştırma özelliği.
Şöyle yapıyor.
Oha!
Bak arkadaşlar tam üstüne atmadım. Tamam. Bak böyle yapıyor. Sonra bu da uzaktan vurduğu için şöyle oluyor.
<laughs> Robota sıkıştırma.
Kardeşim ben robotu sıkıştırdım. Dövüyorum. Arkadaşlar sonra bunun tepesine atıyorum. Aynı zamanda bunu vuruyorum. Bir daha atıyorum. Arkadaşlar çok güzel bir yöntemi var ya. Tam bitecekken atıyorum. Tamam.
Abi harbiden güzel değil miydi?
Kardeşim bekliyor. Kardeşim bekliyor. Ay. Dur. Basma. Dur. Tamam kardeşim şimdi basabilirsin.
Tek mi?
Tek girdik arkadaşlar hepimiz de.
Vurmayacaksın ama. Söz ver. Tanıyor musun sen?
Yok. Buldum.
Bu musun? Bu.
Toprak ölüyorum. Heh, bak buldu. Buradayım.
Abi dur. Abi bir dur. Yerinde.
Hay ne yapıyorsun?
Dur. Özel gücümü kullanacağım.
Hay hay.
Abi bir bak bana.
Bak yok. Biliyoruz arkadaşlar onu.
Tak.
Bombanı at, büyük bombanı at da onun üstünde zıpla.
Tamam. Attım.
Gördün mü?
Gördün mü?
Hadi arkadaşlar gidip şu adamı.
Bak bak. Son bir tane daha yapacağım.
Kardeşim adam beni öldürüyor.
O da beni öldürdü.
Arkadaşlar adam hepimize tek attı. Bu ne?
İkimizi de tek altı ya.
Arkadaşlar bu oyunda bot yok.
Adamlar
Arkadaşlar bu oyunda bot yok. İnanmayın botlara. Adam ikimizi de aldı.
Evet. Abi bir dursana yayında. Lan. <laughs> Ben de sana çıktım.
Kardeşim ben değilim ki o. Başka adam öldürüyor.
İki tane bul var.
Pem.
Yanında bir tane bul oldu benim yanımda. Abi öldürsene kendini.
Arkadaşlar şimdi şunu alıp da öldüreceğim.
Olamazsın ki. Ta.
Hadi arkadaşlar ne güzel aldık be. Cem sıfırdı, bot falan değildi o. Zorlandım. Siz kolay izliyorsunuz ama ben zorlandım.
Evet ya.
Kolay izlediğiniz her şey zor.
Ay yanındaki sen misin?
Evet benim bak. Bak bak kardeşim. Dur.
Abi bir çekil oradan.
Alayım şunu.
<laughs> Ben de yanlışlıkla sana sıkmaya çalıştım.
Yok sıkıntı yoktu da canım çok az. Senin de canın çok az.
Abi gel ikimiz.
Toprak!
Nita Nita Nita.
Abicim ne yapıyor?
Kaç kaç kaç.
Bas bas bas.
Ben. Gel lan. O Nita'ya bence kalışmış. Değil mi abi?
Bak senin için ben öldüm.
Ben de senin için birinci oldum.
Arkadaşlar çok zordu ya.
Ben de senin için 8 bit öldürdüm.
Arkadaşlar çok zordu.
Abi ben de senin için 8.
Kardeşim bak seni gördüm, bak buradayım buradayım buradayım. Dur dur girme girme.
Yanındaki mi? De. Ay, neredesin?
Ya öldün ya.
Göremiyorum. Ha, bu musun?
Bak buyum.
Gördüm. Lan internet.
Ananı satayım.
Ben de o yana
Arkadaşlar ne oldu biraz önce? Biraz önce ben ne oldu hiç anlamadım.
To.
Sen öldün mü?
Ölmedim. Bombacıyım vallahi ben.
Kardeşim sen öldün diye ben kendimi feda ettim.
Ölmedim ben.
Arkadaşlar kardeşimi izleyelim.
Beni işlesene. Yine öldüm ben.
Arkadaşlar ölmüş.
Yine öldüm ben işte. Bu arkadaşlar beni öldürüyor.
Hazır ver.
Arkadaşlar son oyunumuz olsun. Yorulduk değil mi kardeşim?
Gördüm seni.
Bak ben buradayım.
Bak.
Toprak ne yapıyorsun abicim, ölecektim.
Gördün mü?
Gel gel buraya.
Gördün mü abi?
Bir kere de ben sıkacağım.
Dur bir de.
Sen bir kere de ben sıkacağım.
Dur bir. Lan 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 adam var.
Bay bay.
Tabii.
Yanarım yanarım.
Alsana lan şunu. Abdeyim sana. Abdeyim bir işleyeyim.
Arkadaşlar ilk gördüğüm adama koşacağım. Arkadaşlar şurada bir yerdedir belki adam. Hut ananı satayım.
Burada burada.
Abi özür dilerim abi. Ben aldım sandım arkadaşlar bir an.
Adam seni öldürüyor.
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoya görüşürüz. Abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.